Bu zamana kadar yağan kar birikir, yığılır. Ama bu Mart'tan sonra yağan kar çok da şey olmaz, kalıcı olmaz.
Merhabalar Mesut abi. Hava durumunun röportajını yapıyor Emrah abi.
Yarın bir hava güneş vurduğu zaman erir geçer gider. Yani pek fazla bir şey olmaz. Ha, tabii ki bazı olumsuzluklar olur bu arada. Sonuçta bizim vilayetimiz doğu bölgesi, karasal iklime hakim. Onun için yani bu normal bir şey. Ben gençliğimde köydeyken Mayıs'ın 20'sinde 50 santim kar yağdı. 50 santim yani düşün.
İklimler değişiyor. Zamanında yağmayan kar gece kalıyor. Yaza kalıyor kar. Biz eskiden köylerimizde 1 metre karla yaşamış zamanlarımızı gördük. Yani bekliyorduk karı ama gece kaldı. Yüce Rabbim demek ki her şeyi zamanında veriyor. Dün mesela biz sahada çalışma yaptık. Müthiş bir yazdan kalan bir hava vardı. Dedik ki tamam yazımız geldi herhalde ama tabii ki sabah kalktık ki maalesef kar. Tabii ki bu memleketimiz için bereket.